Sen gidemezsin abi ya. Sen senin biraz zorsan da gidemezsin.
Herkese hayırlı bayramlar. Bayramınızı kutluyorum. Şimdi burada aslan parçaları, baba ve evlatları şu anda <laughs> yan yana böyle. Ee, Polat aslında bir iki gündür kızana gitmişti. Dişlerin peşine gitmişti. Bayağı zayıflamış. Aslan yine. Evlatları da hepsi şu anda bekliyor. Az önce boğuşuyorlardı tabii ama e, şu anda biraz sakinleştiler. Aynen babaları gördüğünüz gibi. Aslan parçaları. Pırlantalar bunlar hepsi ya. Bak şimdi boğuşurlar bak. Bak gördün mü o küçüğüne bak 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 hareketlere bak hareketlere bakın. İşte bak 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 gördün mü nasıl salladı. O finoyu kendime ayırmayı düşünüyorum zaten. Bak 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 hareket en küçükleri ve en fenaları bak. Kuyruğa bakın. Bunlar var ya, yani gördüğünüz ve görebileceğiniz en iyi yavrular diyebilirim. Bunlar babasının oğulları, çocukları, kızları daha doğrusu. Şimdi gördünüz yani anlatmaya gerek yok. Canlı göreceksiniz ki yaşayasınız. Ben bunları canlı görüyorum ve yaşıyorum. Yani bu yavrular hepsi canavar. Canavar bildiğin. Daha elli elli beş günlük oldular. Ee, şu anda yani silkeleyişini gördünüz. Yani insanlar bazıları böyle övüyor işte köpeklerini, işte yavrular şöyledir böyledir. Ama anlatmaya gerek yok. Siz canlı görüyorsunuz şu anda. Aslanlarım. Evet, bugün e, videomuz biraz kısa olacak. <laughs> Kazıyor, görüyor musunuz? Hem kuyruğa bakın hem de nasıl yatışına bakın. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum.